SAP Ariba, ihale veya teklif talebi sonrasında en iyi karşılaştırmayı yapmanız için optimizasyon senaryosu oluşturmayı mümkün kılar. Bu sayede aldığınız teklifleri belirlediğiniz kriterler bazında değerlendirebilirsiniz. Senaryo oluşturulurken ulaşmak istediğiniz amacı gerçekleşen tasarruf veya toplam maliyetinize bağlı olarak belirleyebilirsiniz. İsterseniz proje içerisinde yer alan kalemler arasında seçim yapabilir, optimizasyonunuzu sadece bu kalemler arasında gerçekleştirebilirsiniz. Ek olarak projeye davet ettiğiniz tedarikçiler arasında eleme yapabilir, size en uygun tedarikçiler ile optimizasyon senaryosu oluşturabilirsiniz. İhaleyi minimum tedarikçi sayısına indirme özelliği sayesinde manuel olarak seçim yapmadan en iyi teklifi alabilir, sonucunuzu direkt olarak onaya gönderebilirsiniz. Onaylanan senaryoyu herhangi bir ERP sistemine göndererek satın alma siparişi veya çerçeve sözleşmeyi oluşturabilirsiniz.